Hı? Tack så mycket. Ja.
Jag vet inte om du vill verkligen filma dig.
Det är lugnt, jag kan göra.
Men du kan bara bekräfta att dina uppgifter stämmer här.
Ja, det stämmer.
Och jag kommer börja med att droppa lite koksaltvatten i näsan, både näsborrarna. Det kommer rinna bakåt mot svalget och du får svälja det. Sen börjar det faktiskt.
Okej.
Så då blir det bara att du lutar lite huvudet bakåt. Och så in. Så, du har, du har inte gjort från svalget, eller hur?
Vad sa du?
Du har inte gjort från svalget.
Nej.
När man tar från svalget, man brukar få liten kräkreflex. Men om man gapar stort och avslappnar tungan så att vi kan se bakre delen av munnen brukar gå bra.
Ja, ja. Mm. Mm.
Ska vi prova?
Okej. Munnen först.
Ja, gapa stort.
Okej.
Ner med tungan där, där. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Försök avslappna tungan mer. Försök vila den på sin plats. Gapa igen. Ner, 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 ner. Där. En, två, tre, fyra. Bra jobbat. Jättefint. Är det okej?
Mm.
Mm. Så, då kommer vi ta fram näsan. Har du tagit förut från näsan?
Ja.
Mm. Men jag vill att du ska luta. Och sen inte röra på dig när jag håller på. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Och så där. Färdigt. Så har vi bara en kvar.
Ja. <laughs>
Bra jobbat. En, två, tre, fyra. Bra jobbat.
Oh. Är det klart?
Ja.
Okej, tack så mycket.
Evet, günaydın. Şu an saat sekiz otuz e, ve ben erken uyandım çünkü bugün sunum var. E, normalde benim sunumum e, son sondan ikinci. Ama öğretmene söyledim ki ben öğlenden sonra katılamayacağım. E, hani benim sunumum öğlen yemeğinden önce olsa olur mu diye. Öğretmen de sağ olsun hemen tamam dedi, halletti olayı. Çünkü bugün Dubai'ye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Ee, günüm bayağı erken başladı ama bugün. <laughs> Bakalım uçakta falan uyuyabilecek miyim? Çünkü iki uçak gideceğiz. Ee, inşallah sunum da güzel geçecek. Ee, bu bizim final dersin e, sunumu. E, muhtemelen iyi geçer ama bayağı bir kişiye karşı sunum yapacağız. O yüzden sabah sunum, akşam Dubai yolcusu. Hatta akşam da ikindi, dördü çeyrek geçe uçağımız. Ee, annem de çalışıyor şu an hatta mutfakta. Bir buçuk gibi uçağımız var. Ay pardon, bir buçuk gibi evden çıkacağız. Ee, yol zaten otuz beş kırk dakika sürer taksiyle.
O yüzden öyle yani. Çok heyecanlıyız. Bavullar falan hallettik dün. Şimdi sunum zamanı. İnşallah güzel geçecek. Evet, şimdi biz İsveç, e, ama İsveç diyorum, Stockholm Havalimanı'na geldik. E, biletler, ay bavullarımızı verdik. P C R testleri çıkarmamız gerekiyormuş. Bir tane kağıda çıkarmak için elli kron ödedik. Yani bu ortalama elli kron yapıyor. Yani bayağı pahalıydı. E, şimdi e, bavulları verdik ve karşıya geçeceğiz. E, ben hala kahvaltı etmedim. Saat şu an üç falan. Bu arada ben bugün mezun oldum. Son sunumumu yaptım ve çok mutluyum. Şimdi karşıya geçip bir şeyler yiyeceğiz. Ee, ortalama bir saat sonra falan da zaten uçağımız var. Evet, şimdi uçağa bindik. Uçak çok büyük. Biz bu uçağa e, Umre'ye giderken binmiştik. O yüzden böyle eskilere iade etmiş olduk. E, şimdi bilmiyorum kaç saat gideceğiz. dört beş saat gideceğiz galiba Doha'ya. Bir buçuk saat falan aktarma yapacağız. Ondan sonra diğer uçağa bineceğiz. İnşallah.
Uh, very good afternoon, ladies and gentlemen. This is the captain. My name is Jaime Pombo. With me in the flight deck, Senior First Officer Ahmed, and on behalf of Qatar Airways.
Şu an saat on dokuz sıfır, ay on altı sıfır dokuz ve uçak hareket ediyor. Yani şoktayım. Genelde uçaklar hep geç hareket eder. Bu sefer beş dakika erken yani. Şaşırdım ama bir yandan da sevindim yani. Şurada on beş saat, e, on altı saat falan yazıyordu. Biz de korktuk hani yanlış mı oldu yani nereye gidiyoruz falan diye. Ama sonradan değişti, beş saat kırk üç dakika oldu yani çok şükür. Evet, şimdi, e, inmemize kaç dakika var bilmiyorum ama iki saat falan kaldı. Bu sefer cipsle geldiler. Cips ve meyve suyu getirdiler. İstememenize rağmen getiriyorlar. Bu benim sanırım dördüncü içeceğim. Bu üç saat içinde patlayacağım yani birazdan.
Evet, şu an ayak bastık Arap topraklarına. İlk koku aldığım şey e, Arap parfümü. <laughs> Ateşimize baklar.
Kardeş Katar ülkesi.
Resmen Arap ülkesi. Şurada bir sürü Hintli var. Şaşırmadık. Şimdi nereye gidiyoruz transfer?
Onu bir bulsak iyi olacak.
Nereye gidiyoruz? Önce uçak kapımıza bakmamız lazım. Şurası da çocuklar için kaydırak. Kayasım vardı ama. Evet.
Beni çekiyor mu?
İşte meşhur e, Doha'nın havalimanındaki ayı. Çok gereksiz bir şey aslında. Thank you so much.
Evet, şimdi biz Dubai Havalimanı'na indik. Ee, bir korona e, testi sürpriziyle karşılaştık. Korona testi olduk ama var ya, insana çok kötü davranıyorlar. Ee, hiç iyi davranan olmadı. Ee, biz Katar e, üstünden geldiğimiz için test olmak zorunda kaldık. Eğer direkt İsveç'ten gelseydik olmayacaktı. Ee, veya İstanbul'dan geliyorsanız da direkt e, aşı olmanız, ama şey aşı demişim. Test, korona testi olmanız gerekiyor. Ee, evde kal gibi bir şey. Hani bu evde kal uygulaması var ya, e, onun gibi bir şey indirdik biz de Dubai için. Ee, öyle istiyorlarmış. Kadın diyor ki hadi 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 falan dedi. Annem de dedi ki sakin ol dedi, yani ne şey yapıyorsun hayvan gibi. Yani işini sevmiyorsan işini bırak o zaman. Hayvan gibi burnumuza soktu çıkardı. Neyse şimdi bavullar almaya gidiyoruz. Yarım saat falan sırada bekledik orada. Ee, neyse şimdi bavulları alacağız, sonra e, taksiye fiyat falan soracağız. Taksiye binip otele doğru gideceğiz. Ve paralarımızı çektik. Arap paralarımız böyle. Evet, şimdi taksiyi bulduk. Bakalım soracağız hani kaça götürüyorlar. Ee, hani bizi kandırmaya kalkmasınlar. Ee, çünkü biz baktık hani bir iki yüz yok yüz kron mu ne tutacak İsveç kronu. Ay olarak hani Arap parası ne kadar ediyor bilmiyorum ama hani böyle beş yüz bin kron falan demesinler. Onu bir soracağız. Evet, şimdi arabaya bindik. Ee, bizi kadın, kadın taksici varmış. Hatta eşarbı pembe, arabasının arkası da pembe. Ee, hani sorduk ne kadara diye. Ee, bizi hemen böyle kadın taksiciye yönelttiler. İki bayan olduğumuz için. Ee, o da elli beş falan tutuyormuş. Yani çok ucuz. Ne kadar ediyor tam olarak T L olarak bilmiyorum ama.
Ee, yüz olsaydı iki yüz yirmi kron yapıyor.
Hı.
Yani yarısı yüz yirmi beş.
Hı.
yüz yirmi beş yüz otuz kron.
Kron. Ortalama yüz yirmi beş yüz otuz kron ediyor. Herhalde T L olarak da ortalama öyle bir şey ediyor şu anda. Hadi bakalım, bismillah çıktık. Otele doğru gidiyoruz. Ortalama bir on beş dakika falan sürecek.
Dönmüyor.
Evet, şimdi odamızı hızlıca size göstermek istiyorum. Ee, burası küçük bir tane lavabo var. Şöyle. Daha sonra buraya giriyoruz. Salonumuz bulunuyor. Burada böyle mutfağımız var. Evet, burası mutfağımız. Şöyle. Bu arada bütün Dubai otellerinde mutfak bulunuyor yani. Ee, burada da büyük bayağı bir salonumuz var. Şöyle. Televizyon var. Daha sonra burada yatak odası var. Böyle. Bayağı güzel. Daha sonra buraya giriyoruz ve büyük banyo burada. Bayağı güzel, hoş ve temiz. Manzarayı bilmiyorum bu arada. <laughs> Şu an sizle beraber bakacağım. Nasıl açılıyor? Ay inanmıyorum, çok yüksek. Sabah size gösteririm ben. Evet, ortalama bir <laughs> on beş saatlik falan yolculuğumuz bitti. Yani altı saat e, İsveç'ten e, şeye gittik. Doha'ya gittik. Doha'dan da Dubai'ye ortalama bir saat falan sürdü. Yani Emirates var ya, o kadar iyi bir hava yoluymuş ki yani sürekli yemek verdiler. Yani e, cips verdiler, kraker verdiler, kahve verdiler, sonra gelen meyve suyu verdiler, kola, Fanta, Sprite. Yani sürekli bir hizmet vardı. Genelde Türk Hava Yolları'nda bir kere veriyorlar, başka vermiyorlar. Yani ben ona şahit oldum. Yani Emirates bayağı iyi bir hava, hava yolu şirketiymiş. Çok şaşırdım. E, lazanya da çok güzeldi bu arada. E, videoyu burada kapatıyorum. E, saat şu an beşi beş geçiyor. Yani manzarayı, odayı falan her şeyi görünce böyle bir uykumuz açıldı. Bir şeyler <laughs> oldu. Ee, önceki gece de biz sadece dört saat falan uyumuştuk. Biliyorsunuz ki sunumum da vardı. O yüzden hani çok fazla uyuyamadım. Ee, böyle bu videoyu burada kapatıyorum. Ee, birkaç saat sonra kahvaltıda <laughs> yeni bir videoya başlayacağım. Bu arada bize şey ver, e, biz anlattım mı? Anlattım, evet. Biz test olduk yine sürpriz bir şekilde. E, çok kötü davrandı bize e, oradaki kadın. E, neyse. E, işte o cevap on bir on iki saat içinde falan çıkıyormuş. Yok, öğlen on bir on iki gibi çıkarmış. E, o saate kadar da otelin hani e, şey e, Kahvaltı salonuna gidip kahvaltı edemiyormuşuz. Ee, onu yerine oda odaya getireceklermiş. Biz de hani testimiz geldiğinde hani bilgilendireceğiz. Hani negatif diye. Ondan sonra oda temizliği de olmuyormuş hani negatif şey söyledi, söyleyene kadar. Ee, bu arada sanırım havuzumuz da var. Havuz da muhtemelen e, kullanamıyoruz. E, bir de spor salonu var. Onu da kullanamıyormuşuz hani e, testimiz negatif çıkana kadar. O da zaten öğlene kadar çıkarmış. Ee, öyle yani bize böyle bilgi verdiler. Ee, bu arada şey hani çok iyiler, hani hello ma'am falan filan diye konuşuyorlar. Taksici de kadındı yani, çok hoşumuza gitti gerçekten. Yani e, o havalimanındaki kadını saymazsak genel olarak e, çok iyi servis veren bir e, ülke, şehir Dubai. Hmm, resepsiyondaki e, kardeş de şey dedi, nasıl geçti yolculuğunuz falan filan dedi işte. Biz de dedik Türk'üz ama İsveç'ten geliyoruz falan, uzun yolculuktu falan dedik. E, sen nerelisin dedik, o da Nepalliymiş. Nasılsınız falan diye sordu. Biz de iyiyiz dedik. Sen nasılsın dedi. O da elhamdülillah çok iyiyim dedi. Normalde bize otuzuncu katı verecekti. E, sonra işte hani ne bileyim sonra odamızı upgrade etti ve otuz dokuzuncu katı <laughs> verdi. Yani otuz olsaydı da olurmuş manzarayı gördükten sonra yani kalbim var ya, benim yükseklik korkum var, elim ayağım titriyor yani karnım ağrıyor falan filan. Böyle bir kalbim acıyor yani yüksekliği görünce ama dört gün değer yani, her zaman bu manzarayı görmeyeceğim. E, bu arada Burj Khalifa tam karşımızda. Dünyanın en uzun binası. Öyle yani. E, Dubai vlogları tüm hızıyla devam edecek. E, bir sonraki Dubai vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.